Evet arkadaşlar, bu videoda olumlu bak birinci bölüm çekiyoruz. Olumlu bak birinci bölüm. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni tanıyorsunuz zaten. Bu videoda olumlu bak birinci bölüm çekiyoruz. Örnek vereyim. Her şeye olumlu bir şekilde bakacağız. Her şeyin olumlu bir sonucuna bakacağız. O zaman birinci sözümüzle başlıyoruz. Kilo aldım demeyelim de vücudum beni korumak için yağ üretiyor diyelim. Bu en sevdiğim. En sevdiklerimden biri. Kilo aldım demeyelim de vücudum beni korumak için yağ üretiyor diyelim. İkincisi, evde oturuyorum demeyelim de evdeki ev internetinin hakkını sonuna kadar veriyorum diyelim. Bu da sevdiklerim arasında. 3. Telefonla fazla vakit geçiriyor demeyelim de her şeyi telefonla görüyor diyelim. Bu da doğru. Fazla geçiriyorum ama arkadaşlar ben her şeyi telefonla görüyorum. Video çekme, video montajlama, video düşünme, video araştırma, her şeyi telefonla yapıyoruz mantık olarak. Normal yani. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Şurada diye videoya gidebilirsiniz. Şuradan kanala alabilirsiniz arkadaşlar. Seviyorum. Bay bay.